Merhabalar dostlar. on bir Kasım iki bin yirmi dört kapanışına göre BIST yüz arkadaşlar endeksimiz neler olabilir ihtimali, hemen şöyle devam edelim. Şimdi grafiğimiz logaritmik arkadaşlar, onu söylemekte fayda var. Şimdi bakın e, yukarıdan arkadaşlar Temmuz ayından itibaren, tepe noktasından itibaren ve arkasından dokuzuncu ayın yirmi beşi arkadaşlar, e, Eylül ayının yirmi beşinden itibaren geçen tepelerden geçen çizgimize baktığımız zaman kabaca arkadaşlar dokuz bin üç yüz altmış yedi, bakın aklınızda bulunsun. dokuz bin üç yüz, hatta şöyle diyelim arkadaşlar, biraz daha yukarıdan başlayalım. dokuz bin üç yüz yetmiş. dokuz bin üç yüz yetmişin üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor ve hacimli yapmamız gerekiyor. Onu söyleyelim. Eğer bu seviyede tutunamazsa arkadaşlar, bakın dokuz bin üç yüz yetmişin üzerinde üç gün kapanış yapamazsa aşağıda bizi öpecek nokta, hemen şöyle söyleyeyim. Bakın iki bin yirmi dördün başında gördüğümüz dip noktası olan yedi bin iki yüze kadar geri çekilme olasılığı artar arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Ha burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir omuz baş omuz formasyonu yapabilir mi? Yani ne demek arkadaşlar? Bakın şöyle bir görüntü, hemen şu hareketi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir görüntü yapıp da gelebilir mi? Bu da ihtimaller dahilinde, onu da söylemekte fayda var. Ama tabii ki arkadaşlar bu şu yükselişi, yani şuradaki yükselişi, hemen şunu bir geri alalım. Buradaki yükselişi hacimli bir şekilde kırması lazım. Hacimimiz yeterli mi? Hemen ona bakalım. Bakın hacimde arkadaşlar bir artış var. Bakın çok ciddi olmasa bile şurada son dört günlük hacme baktığımız zaman her ne kadar şu yirmi günlük hareketli ortalamayı arkadaşlar arttıramamış olsa da hacimde biraz artışımız var. Bu biraz ağzımıza bal çalıyor. Onu söylemekte fayda var ama esas tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada dokuz bin üç yüz yetmişin üzerine atamayıp, hacimli bir şekilde atamayıp orada en az üç gün kapanış yapamayan arkadaşlar hisse büyük bir olasılıkla yedi bin iki yüz dört yolculuğuna başlar ki özellikle sekiz bin beş yüzün altında bu hızlanır, onu da söyleyeyim. Bakın sekiz bin beş yüz civarının altında daha sert hareketler görme ihtimalimiz şöyle gelir. Sonra arkadaşlar langırt diye hızlı bir şekilde inme ihtimali olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Tabi burada tekrar söylüyorum arkadaşlar, şu dokuz bin üç yüz yetmişi hacimli kırarsa biraz rahatlayabiliriz. Tamam. Kolay gelsin diyorum. İyi günler, sağ olasınız.